Ela ile parka geldik. Ela bugün çok yemek yedi. Biraz spor yapıyor. Kız sen o sporu nasıl yapıyorsun öyle? Ay akşam kolların ağrımaz inşallah. Oh maşallah maşallah. Oh oh oh. Süpersin Ela'cığım. Oh. Öbür spor aletlerine de geçelim mi birazcık?
Ben bunu
Oh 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 oh. Harikasın Ela.
buna gideceğim.
Çok yemek yedin Ela. Zayıflaman lazım. Hangisine geçiyoruz? Biraz da ayak sporu yapalım. Şu ayaklarımızla olan sporu yapalım mı azıcık?
Hayır.
Hangisine geçtik? Buna mı geçtik? Tamam. Biraz belimizi inceltelim. Ama sanki ona boyun yetmiyor. <laughs> Ay. Hah, yap. Hadi. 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 Süpersin. Devam. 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 <laughs> Allah.
Dur yavaş. Dur kızım. Dur.
Şimdi hangisine geçelim?
Bak ayaklarımızı böyle.
Ona boyun yetmiyor. Şuna geçelim. Şuna şuna. Şuna.
Ama kardeş de biniyor.
Tamam yavaş ama yavaş dizine çarpmasın. Beraber binin. Kardeş biraz yavaşlasana beraber binin. Ay ya da sen oraya bin Ela. Tamam. Çok mantıklı. Ben seni azıcık sallayayım. Süper süper. Harikasın Ela. Bana bakar mısın Ela? Arkadaşlara ne diyorsun?
Arkadaşlar benim olsaydı ben batarsa ben bütün böyle derdim.
Like atmayı unutmayın.
Daha tatlı. Hayır ben uyumuz bitmiyor.
Ha daha bitmedi pardon. Evet Ela videoyu bitiriyorum. El salla.
Hayır. Ben daha
Aha. Kız o ne öyle?
Bunu mu yaparım?
Ela yavaş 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 yavaş. Allah Ela Ela Ela. Yavaş yavaş yavaş.
Gördün mü?
Gördüm. Evet Ela videoyu bitiriyorum.
Hayır.
Yeter ama çok uzun oldu.
Hayır bir şey olmaz.